Misiniz? Yani AK Parti'den sonra emekli olmuşlarla önce emekli olmuşlar, eee, ne nasıl ne yaşadılar, ne yaşıyorlar? Bir kıyaslama yapabilir misiniz?
Ya şimdi neye göre bu kıyaslamayı yapacağız?
Maaşlara göre.
Şimdi bakın, aslında maaşlar dediğimiz zaman şimdi AK Parti'den önce Türkiye'de emekli aylık nasıl?
Yaşama göre. Yaşam standartlarına göre daha doğrusu, özür dilerim aslında. Yaşam standartlarına göre demek daha doğru.
Şimdi şöyle, neden bunun cevabı yok biliyor musunuz? Çünkü hesaplama sistemi farklıydı. Hesaplama sistemi değiştirildi.
Tamam.
Büyümeden, gelişmeden pay oranları düşürüldü. Yani normalde mesela diyelim ki siz B E S'e para yatırıyorsunuz. Bireysel emeklilik sistemi. Bakın, bireysel B E S sisteminin, tasarruf şirketinin, şirketlerinin sizin yatırdığınız parayı değerlendiriyorlar. B E S'in çok doğru olduğunu ben söylüyorum. Diğer uzmanlar B E S'ten uzak durun, B E S öyledir diyorlardı ama B E S'in çok hızlı para kazandırdığını görüyoruz. B E S sistemi emekli olma açısından değil, para biriktirme açısından bence çok iyi bir sistem. Ee, ve B E S sistemindeki aslında bu hesaplamaların aynı şekilde maaşlarda da olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mesela siz B E S'e her ay on bin lira para yatırıyorsunuz. Devlet yüzde otuz katkı veriyor. Artı siz paranıza dokunamıyorsunuz. Bakın elli altı yaşına geldiğinizde isterseniz toplu para alıyorsunuz, isterseniz aylık aylık para da alabiliyorsunuz. Paranıza dokunamıyorsunuz ama paranızı istediğiniz gibi altın fonuna koyabiliyorsunuz. Altın arttığında altına koyuyorsunuz. Hisse senedine koyuyorsunuz. Fonlara koyuyorsunuz. Sabit fona koyuyorsunuz. Dengeli fona koyuyorsunuz. Değişken fona koyuyorsunuz. Paranız düştüğünde onlar düşüyor, arttığında artıyor. Ne olacağını siz aylık aylık biliyorsunuz. Ama emekli aylığınız için, sizin için
Özgür Bey, çok çok özür dilerim. Eee, bir bir şey çok dikkatimi çekti söylediğiniz. Eee, elli altı yaşına kadar dokunamıyorsunuz dediniz. Yani
B E S'te, B E S'te, B E S'teki paranıza elli altı yaşına geldiğinizde dokunursanız, elli altı yaşına kadar alırsanız şayet on yıllık süre ve elli altı yaşına kadar alırsanız oradan kesintiler oluyor, işte yüzde kırk, yüzde altmış gibi kesintiler var. Ee, birikimden e, devletin sunduğu katkının bir kısmı kesiliyor. Ama elli altı yaşına geldiğinizde siz vergi kesintisi, herhangi bir kesinti olmadan toplu parayı alabiliyorsunuz. B E S'te.
Peki, bir şey daha soracağım burada. Eee, bu da çok önemli bir konu aslında. BES'le ilgili de karışıklık vardı kafalarda. Biraz giderelim ki çünkü, eee, çok güzel değindiniz. E, şimdi siz de mesela geçen gün bahsetmiştiniz. Ben çeş eee, yanlış hatırlamıyorsam eğer, ben sizden sonra hatta ben biz de yaptık Bülent'le. Eee, işte, çocuklarıma da bireysel emekliliği yaptım diye. Biz de sizle konuşunca yaptık hemen oğlumuza ama onların şimdi elli altı yaşına gelene kadar o parayı ödeyecek miyiz yani? Nasıl oluyor?
Çocuğunuz adına ise elli altı yaşına kadar ödenecek.
Hah, değil mi yani? Ödenecek.
Hı hı, evet.
Ne o on yaşından elli altı yaşına kadar para mı ödeyeceğiz Özgür Bey BES'e?
Evet, elli altı yaşına kadar ödenecek. elli altı yaşında bir birikim olacak. Zaten bakın bu bir emeklilik değil, birikim. Birikim uzun vadeli yapılır zaten. Şimdi BES'e siz bakın on bin lira paranızı koyuyorsunuz. Devlet yüzde otuz veriyor. Üzerine siz dediğim gibi altın fonu alabiliyorsunuz. Diğer fonları alabiliyorsunuz. Aylık bazda paranızın kaç lira arttığını görüyorsunuz. Bir sonraki ay tekrar üzerine ekleme yapıyorsunuz. Toplu parayı yine değerlendiriyor. Sistemde sizin tercihinize göre fonlarda dediğim gibi birçok, e, seçenek var. Hangisini istiyorsunuz? Değerlendiriyorsunuz. Katlaya katlaya paranızı büyütüyorsunuz. elli altı yaşa geldiğinizde de birikmiş toplu para alıyorsunuz. Mesela on bin T L aylık BES'e para yatıran. Niye on bin T L diyorum? Yaklaşık en düşük asgari ücretli sigorta primi yaklaşık olarak dokuz bin lira. Biz on bin lira diyelim. on bin liradan yıllık yüz yirmi bin lira para yatıran birisi on beş yıl boyunca fona para yatırıyorsa on bin lira değerinde bir parayı on beş yıl boyunca fona yatırıyorsa bugünkü değerlerden beş altı milyon lira parası olur.
Hımm.
elli altı yaşında. E, iyi bir birikim değil mi?
Anladım.
Bakın on bin lira, on bin lira, on bin lira yatırıyorsunuz. Doğru fonlarda değerlendiriyorsunuz ve elli altı yaşınız geldiğinde BES'ten toplu şekilde ha, belki bir daire alacak bir paranız oluyor. Ama emekli olduğunuzda size bir toplu para yok.
Yok.
Yatırdığınız bir toplu para yok. İş yerinden alacağınız varsa kıdem tazminatı alıyorsunuz ya da memursanız küçük bir şey. otuz yıllık öğretmenin alacağı para da sekiz yüz dokuz bin lira. Yani bir daire bile alması imkansız. Ama burada toplu alacağınız parayla en azından bir daire alabilirsiniz.
Evet.
elli altı yaşındayım, artık bu para benim için, e, ölene kadar, e, ben bu parayla artık geçimimi sağlayacağım, yiyeceğim, içeceğim de diyebilirsiniz. En azından
Bu şey olarak düşünülebilir mi peki ya? Mesela şimdi bu elli altı yaş kısmına takıldım ben ya. Hani, eee, şey açısından soruyorum bunu. Atıyorum biz şimdi çocuklarımız küçük yani, hani, eee, daha ortaokul seviyesinde çocuklar. E, bunun ortaokulu, lisesi, üniversitesi var. Mesela, hani, ne bileyim, böyle üniversitesine bir yatırım gibi düşünülemez mi? Hani, elli altı yaşına gelene kadar o zaten kendi sigortasını, emekliliğini, her şeyini kazanmış yapmış olur yani, hani.
işte bu, bakın bu para biriktirme zaten. Yani para biriktirme. Bunun sistemin adı para biriktirme sistemi.
Yani o şekilde faydalanabilir aslında o herhâlde.
Nasıl faydalanabilir? Yani onu anlamadım.
Yani o, hani, eee, yatırım, eee, para biriktirme sistemi, hani, illa elli altı yaşına beklemekten
Tabii elli altı yaşınıza geldi. Orada BES'te bazı işte ev alırken bir miktarını kullanabiliyorsunuz falan, birkaç tane seçenek sunuldu.
Hah, onu soruyorum, evet. Yani, hani, kullanabiliyor musunuz? Çocuğun atıyorum üniversiteye gidiyor, belki onun için kullanmak isteyebilirsiniz falan gibi seçenekler.
Ya o, oranın tam böyle açılımlarını bilmek lazım. Yani çünkü ben, e, daha detaylı, e, bilgi veremem.
Ha.
Bununla ilgili çünkü ben bireysel emeklilikle ilgili
Anladım. Belki de tercih ettiğiniz şeye göre değişiyordur bu olabilir.
tercihe göre değişir. Burada ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
Bakın gidin bireysel emeklilik şirketlerine girin, para biriktirin falan değil. Ben başka bir şey anlatmaya çalışıyorum. Konu dağılmasın.
Tamam.
Amaç dediniz ya siz, emekli aylıkları kendi değerini nasıl koruyacak? Sizin her ay adınıza yatırılan prim var. O primin değerini siz belirleyemiyorsunuz. Öyleyse sistemde sizin adınıza yatırılan primleri görmelisiniz. Bunu fonlarda, altın fonunda, orada burada öyleyse değerlendirme hakkı size verilebilir.
Hı hı.
Devlet çünkü sizin adınıza değerlendirmesi gerekiyor ama değerlendirmiyor doğru olarak. En azından siz kaç lira e, emekli aylığı alacaksınız, hangi fonlarda ne şekilde kullanacaksınız? Birisi ben faiz yemem der, bir tanesi gider altın alır, bir tanesi benim altınla işim olmaz der, faize yatırabilir o fonlarda. E ona göre de emeklilik yaşı geldiğinde, emeklilik elli yaşında mı emekli olacak, kırk beş yaşında mı emekli olacak, altmış beş yaşında mı neyse o emeklilik yaşı geldiğinde en azından birikmiş paranın karşılığında kaç lira emekli aylığı alacak bunu görebilir. Buradan sağlık harcamaları yapıldığı süre içinde tabii sağlık harcamaları için kesintiler de yapılıyor. Emeklilikle B E S arasındaki farklardan bir tanesi budur. Mesela B E S'te siz para biriktirirsiniz ama burada size toplu para verilmez. Emekli aylığı verilir normal emeklilikte. Normal emeklilikte sizin adınıza yatırılan primlerin içinde sizin ve ailenizin sağlık primleri de vardır.
Doğru.
Ama bunun amacım şu. Sizin için yatırılan bir para doğru kullanılıyor mu? S G K'ya işçi payı, işveren payı belli bir miktar para yatırılıyor. Bu para doğru kullanılarak değerlendirilip gerçekten emekli olduğunuzda yatırdığınız primlere değer bir aylık alıyor musunuz? Bence tartışılması gereken konu bu. Şu anda emekli aylığı hesaplama sisteminin muhakkak gözden geçirilmesi gerektiğini söylüyorum.
Evet, doğru.
Ya siz özel bir şirkete para yatırıyorsunuz ya, özel bir şirkete, onun belli kuralları var. Ne yatırmışsınız görüyorsunuz. Şu anda ne kadar olmuş? Ben işte böyle devam edersem toplu olarak ne alırım? Toplu almazsam emekli aylığı olarak aylık bazda bunu çekersem ne olur? Her şeyi biliyorsunuz. Ama siz çalışansınız. Sizin adınıza işçi, işveren, devlet katkı koyuyor. Bir ton prim yatırılıyor. Sonunda işte asgari ücretin iki katıyla çalışıyorsunuz, on dört bin dört yüz altmış dokuz alıyorsunuz.
Evet.
Asgari ücretli çalışan da on dört bin dört yüz altmış dokuz alıyor. Asgari ücretin üç katıyla çalışan da on yedi bin alıyor.
<chuckles> Yani.
yirmi bin alıyor. Yani bu yatırılan paralarla doğru orantılı bir emekli aylığı yok.
Yok tabii. Yani. İşte onu sormaya çalıştım aslına bakarsanız <unintelligible>
Bu emekli aylıklarının, bu emekli aylıklarının hesaplama sisteminin kesinlikle gözden geçirilmesi gerekiyor.
Evet. Aslında dediğim gibi onu sormaya çalıştım biraz da ben Özgür Bey. Yani iki bin iki öncesi emeklilerin, eee, o işte ödenen primlerin karşılığıyla ayakta ve hayatta kalabiliyor olması, eee, yaşam standartlarının, eee, en azından işte, eee, kendi başlarına idame ettirebilecek, eee, durumda olması ki öyleydi. Eee, ama sonrasında işte artık bir kira bile ödeyemeyecek durumda emekliler. O noktaya geldi.
Şimdi bakın eskiden şöyleydi Şebnem Hanım. iki bin yılına kadar.
Evet, onu
iki bin yılına kadar iki türlü hesaplama yapılıyordu. Emekli aylığınız sizin toplamdaki brütlerin yüzde yetmişinden düşük olamaz. Mesela şu anda asgari ücret ne kadar? yirmi altı bin lira. Bunun yüzde yetmişi ne kadar yapıyor? on sekiz bin iki yüz lira. Zaten on sekiz bin iki yüz lira gibi aylık çıkıyordu. Bakın ama on sekiz bin iki yüz de verilmiyordu. Bir de bir taban aylık vardı. Bu rakamın da altı olmaz diyorlardı. Şu anda aslında devletin uyguladığı sisteme benzer bir sistem. En altı da olmaz diyorlardı. E bununla beraber de bugünkü şartlar ve koşullara göre emekli aylıklarının alım gücü değeri daha iyiydi. Şunu söylüyorlar. Diyorlar ki ya şu anda emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira. İşte iki bin iki yılında emekli aylığı bu kadardı. Yani iki bin iki yılında emekli aylığı iki yüz yetmiş lira iken, yanlış söylemeyeyim bakın şu anda iki yüz yetmiş küsur lira olması gerekiyor. iki bin ikide emekli aylığı, en düşük emekli aylığı iki yüz yetmiş iken asgari ücret yüz seksen dört liraydı.
Hımm.
En düşük emekli aylığı asgari ücretin üzerinde idi.
Evet.
Ama şu anda asgari ücret yirmi iki bin lira, en düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz lira.
Evet, net yani tablo aslına bakarsanız gayet net. Evet arkadaşlar, eee, sorularınız varsa Özgür Bey'e sorularınızı aktaracağım şimdi. Ama öncesinde çok rica ediyorum ya, şu beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Özellikle YouTube'da beğen tuşuna basmanız çok önemli. Yorum yapmanız çok önemli. Lütfen yorumlarınızla bize katılın. Yine kanallarımızı abone olup bildirimlerinizi açarak takip edin. Canlı yayınlarla, videolarla hem sizi bilgilendirmeye çalışıyoruz hem de konuları gündemde tutmaya çalışıyoruz aslında. Sorunları gündemde çalışmaya çalışıyoruz. O yüzden bunlar önemli. Çok basit yani bir beğen tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Ee, bir de abone ol tuşuna basacaksınız.